Merhaba, ben Sakarya'dan Sinem. İnsanlar hayata karşı mutluluğunu, memnuniyetini arttırmak için neler yapmalı?
Güzel yüzün bir kere insanların birbirini sevmesi gerekiyor. Yani en hayati konu bu. İnsanları mutlu edecek şey budur. Allah'ı sevmek, Allah için de insanları sevmek. İnsanlar birbirini sevmezse insanlar mutlu olması mümkün değil. İnsanlar ancak birbirini severse mutlu olur. Yani yemekle, evle, arabayla falan mutlu olmuyor. Yemek yerken tamam. Arabaya biniyor, tamam. Ama mutlu olmuyor. Mutluluk ancak sevgiyledir, dostlukladır ve dostların çok fazla olmasıyladır. Sokağa çıktığında herkes onun dostu olması lazım. O da herkesin dostu olması lazım. Herkesin birbirini sevmesi gerekiyor. İnsan ancak öyle mutlu olur. En başta Allah'ı sevmek, Allah için de kullarını sevmek. Ben güzel yüzümü yakından göreyim.
Merhaba, ben Sakarya'dan Sinem. İnsanlar hayata karşı mutluluğunu, memnuniyetini arttırmak için neler yapmalı?
Sinem'i yaklaştır. Sinem baya güzel kızsın. Allah sana uzun ömür versin. İnşallah cennette de kardeş oluruz. Senin mutluluğu arıyor olman cenneti arıyor olduğunu göstertiyor. Allah seni cennette sonsuza kadar sevgi içinde yaşatsın. Tabii Allah'ın büyüklüğü kavranması çok önemli. Allah'ın büyüklüğü kavrandıktan sonra da şeytanın insanın üstüne gelme şekillerini görüp onları temizlemek önemlidir. Yani Müslüman tahir temizleniyor. İşte bak dişini yıkıyor değil mi? Elini yüzünü yıkıyor, vücudunu yıkıyor. Şeytan da bedene saldırdığında bütün saldırdığı noktaları temizlemek lazım. Yani tek tek. Ayet diyor seni o kirden kurtaracağım, tahir edeceğim, katıma yükselteceğim diyor. Manevi temizlik burada kastedilen. Mümin de manevi temizlik yapacak. Şeytan ona nerede saldırıyorsa, mesela mutsuzluk veriyorsa mutlu olacak. Neşesizlik veriyorsa neşeli olacak. Ümitsizlik veriyorsa ümit var olacak. Kıskançlık veriyorsa kıskançlıktan kurtulacak. Kin, nefret hissi veriyorsa kin ve nefretten kurtulacak, affedici olacak. Böylece şeytanın bütün pisliklerinden yakasını kurtarmış olacak. Öbür türlü o hastalıklar devam eder üstünde. Yani manevi temizlik önemlidir. Tek tek hiçbirini bırakmadan özenle temizlemek gerekir. Kendinden gitmez. Ya ben Allah'ın büyüklüğünü kavradım dese bile, anlasa bile tek tek temizlemezse olmaz. Yani hepsi, çünkü Allah onu özel gönderiyor. Özel olarak temizlenmesi lazım.